Van'da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Kar yağışı nedeniyle üç yüz sekiz yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı. Ekipler ise kapanan yolları tek tek açıyor.
Van'da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Kar yağışı ve tipi nedeniyle Bahçesaray'da yetmiş dört, Başkale'de yirmi yedi, Çatak'ta otuz yedi, Edremit'te beş, Erciş'te üç, Gevaş'ta on üç, Gürpınar'da yüz yirmi beş, İpek Yolu'nda sekiz ve Tuşba'da da on altı olmak üzere toplam üç yüz sekiz yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı. Van Büyükşehir Belediyesi ekipleri kapalı yolları açmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Dünden bu yana aralıklarla etkili olan kar yağışı nedeniyle Van Büyükşehir Belediyesi ekipleri gece boyu çalışmalarını sürdürdü. Kar yağışıyla birlikte harekete geçen Fen İşleri Daire Başkanlığı'na bağlı karla mücadele ekipleri on bir ani müdahale noktasında yirmi beş ana arter ve altmış beş ara arterde küreme ve tuzlama çalışması yaptı. Gece boyu canla başla çalışan ekipler sabahın ilk ışıklarıyla birlikte vardiya değiştirerek çalışmalarını sürdürdü. Kent genelinde üç yüz araç ve yedi yüz civarında personelle çalışma yürüten ekipler sorumluluk alanındaki altı bin kilometrelik yol ağında mağduriyetlerin önüne geçmek için yoğun bir çaba harcıyor. Gece boyu küreme, tuzlama ve kar toplama çalışmaları yürüten ekipler bir yandan da ana caddelerin kaldırımlarını temizledi. Sabah saatlerinde de çalışmalarını sürdüren belediye ekipleri çalışmalarını büyük ölçüde tamamladı.